Paşa bugün beni yolun ortasında karşıladı. Hani benim yakışıklı oğlum? Ne haber annem? Diyeceksin ki bu havada ne kadar iyi olabilirim. Doğru söylüyorsun. Evet, şimdi yakışıklı oğlanla birlikte, yakışıklı paşa ile beraber, aslanla birlikte yemek noktasına gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yemek noktasını benden önce paşam gidip orada bekleyecek ve yemeğini orada yiyecek. Arabaya kızıyor. <laughs> Evet. Yemeğimizi nerede yiyoruz evlat? Nerede yiyoruz yemekleri? Yemekler nerede? <laughs> Burada mı yiyoruz? Evet. Yemek noktasına geldik. Bizim oğlumuz şimdi burada yemeğini veriyoruz. Yemekleri de burada arkadaşlar. Bugün başka gruba da gidilecek ve başka gruptaki oradan can dostlarımıza, çocuklarımıza, evlatlarımıza da yemek verilecek. Şu anda ben yakışıklı aslana yemeğini vermek üzere. Buradan herkese iyi akşamlar. Canlarımızı, çocuklarımızı sevmeyi ve onlara destek olmayı unutmayın arkadaşlar.